Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Bu sabah biraz felsefe yapalım. Sonuna doğru da vaktimiz kalırsa siyasete bakarız. Evet, felsefe. Felsefe insanı insan yapan bilim dallarının başında gelir. Çünkü felsefe düşünmek demektir. Bizim dijital ailemizde herkes düşünür. Bizim dijital ailemizde bilirim ve inanırım ve eminim ki herkesin bir felsefesi vardır. Ne demişti Descartes? Düşünüyorum, öyleyse varım. Cogito ergo sum. Latincesi. Düşünmüyorsam o zaman yokum. Yani insan olarak yokum. Ama beden olarak varım. Kadavra olarak varım ve fakat lakin ama insan değilim. <laughs> Değil mi? Öyle değil mi? Düz mantık falan değil. Gerçek hard diye mantık abi bu. Düşünmüyor ise birisi, o kişi insan değildir. Normal bir hayvandan farkı yoktur. Hayvanlar düşünmezler, düşünemezler. Ama hayvanlar da bir insan gibi her türlü zevke sahiptirler. Tabii yeme zevkine, cinsellik zevkine, hareket etme zevkine. Evet, bütün o hazları yaşar, duyar hayvanlarda. Ama ölçüsünü bilmezler. Ve bir de yaptıkları işin temel sebebini, niçin yaptıklarını bilmezler. Akletmezler yani. Descartes için biliyorsunuz, okullardan, liselerden okumuşsunuzdur, hepiniz bilirsiniz. Ahlak en önemli bilim dalıydı. Ve Descartes'in bir özelliği daha, Descartes dönemi için dindar biriydi ama onun din anlayışı, dindarlık anlayışı bugün bizim pek çoğumuzun dindarlık anlayışı gibiydi. Evet, ahlak kökeni metafizik olan bir kurumdu. Yani kökenini ya da varlığını dini kurallardan, yani Tanrı'dan alıyordu. Ama tüm dinlerin reddettiği özgür iradeyi savunuyordu Descartes. Biliyorsunuz, İslam dini de özgür iradeyi reddeder. Bir insan dünyaya ancak Allah'ın iradesi varsa gelir. Bir insan dünyadan ancak Allah'ın irade ettiği zaman gider.
O nedenle hem İslam ve hem diğer kutsal kitaplı dinler intiharı, yani birisinin kendi hayatına son vermesini günah, büyük günah olarak addetmişlerdir. Sen bunu özgür iradeni kullanarak yapamazsın. Özgür iradeni kullanarak Allah'ın tespit etmediği bir zamanda ölemezsin demektir. Ancak ayetlere baktığınızda, ayetleri okuduğunuzda insanlar Allah'ın emrettiği şekilde yaşarlarsa ya da kutsal kitaplarda tarif edildiği şekilde yaşarlarsa mükafatlandırılıyorlar. Hayır, bu dünyada değil, öbür dünyada neyle? Cennetle mükafatlandırılıyorlar. Ama Allah'ın yapma dediklerini yapıyorlarsa, kutsal kitaplarda tarif edildiği gibi, tavsiye edildiği gibi yaşamıyorlarsa cezalandırılıyorlar. Bu ise şunu gösteriyordu. Allah kullarına özgür irade vermişti. Bütün mesele burada Allah'ın kullarına özgür irade verip vermediği konusunda İslami ulemalarla İslam'a bilim, akıl açısından da bakan ilahiyatçıların uzlaşmaları. Çağdaş ilahiyatçılar Allah'ın kullarını özgür irade ile düşünmeleri konusunda serbest bıraktığı kanaatindeler ve hatta buna pek çok suredeki pek çok ayeti örnek gösterirler. 1400 sene öncesinde kalmış olanlar ise hayır derler. Kulların özgür iradesi yoktur. Günümüzde İslam dinini özgür irade varlığına bağlayanlar hem demokrattırlar, hem insan haklarından yanadırlar, hem de modern hukuka uyulmasını isterler. Allah'ın kullarına özgür irade izni vermediğini savunanlar ise demokrat değildirler. Modern hukuka düşmandırlar. Onun için her zaman diyorum, artık dünyada sağcılık, solculuk yok. Hatta komünizm, kapitalizm, liberalizm gibi iktisadi sistemler de ideolojinin dışında. Bazı siyasi partiler ekonomide kamucu olurlar. Yani daha kamu, daha devlet ağırlıklı sistem tercih ederler. Bazı iktisatçılar ise devleti sadece düzenleyici bir organizasyon, denetleyici bir organizasyon olarak görürler. Sağcılıkla solculukla ilgisi yoktur yani. Ancak burada karşımıza şu çıkar. Kamucu ya da değil.
İktidarlar demokrat mı yoksa otoriter mi? Türkiye'ye, Rusya'ya, Kuzey Kore'ye, Çin'e, hatta kısmen de olsa Macaristan'a baktığımızda iktidarların demokrat olmadıklarını görürüz. Neden? Çünkü hukukun üstünlüğü ilkesinden uzaklaşmışlardır. Kuvvetler ayrılığı ilkesinden uzaklaşmışlardır. Yargı bağımsızlığı yoktur. Tek adam her şeye karar verir. Yani otokrasi, yani despotizm vardır. Gelişmiş ülkelere ise baktığınızda Amerika'sında, Avrupa Birliği ülkelerine, İskandinav ülkelerine, Avustralya'ya, Japonya'ya, Kanada'ya baktığınızda, hatta Latin ülkelerinin pek çoğuna baktığınızda otokrasi değil, despotizmi değil, demokratik hukuk devletine bağlılığı görürsünüz. Şimdi buradan yine özgür iradeye geleceğim. Özgür irade bir bakıma insanların neyi tercih edip neyi tercih etmeyeceklerini de anlatır. Mesela bana iyi mi yoksa güzeli mi tercih edersiniz diye sorsanız, normalde iyi aynı zamanda güzeldir. Güzel aynı zamanda iyidir, değil mi? Normalde böyle. Ama ben kendi felsefemle cevaplayacağım için, kendi özgür irademle cevaplayacağım için bu ikisinden iyiyi tercih ettiğimi söyleyeceğim. Evet, ben iyiyi tercih ederim. Çünkü iyi aynı zamanda yararlıdır. En azından zararsızdır. Güzel ise bazen hoş olabilir, cazip olabilir, tahrik edici olabilir. Evet, özgür iradenizi zorlar, sizi yoldan çıkarabilir, güzel, haz vericidir. Haz verici olabilir. Değil mi? Biliyoruz artık dünyada iki tip insan var. Bu insanların birisi, bir bölümü sadece cinsellikten, aşırı şatafatlı yaşamaktan, acayip yemekler yemekten, en lüks otomobillere binmekten, en lüks evlerde, konutlarda, konaklarda yaşamaktan, büyük uçaklara sahip olmaktan, yatlara, katlara sahip olmaktan. Yani dünyevi hayatı zevklerin en üstünü, hazların en üstünü yaşayarak çıkarmaktan yana olanlardır. Bazıları ise normal bir hayat tasarlarlar. İyi insan olmayı tercih ederler. Yardımlaşmayı tercih ederler. İnsanlarla uzlaşmayı tercih ederler. Savaştan nefret ederler. Barış içinde yaşamak isterler. Hukuk kurallarına riayet edilmesini, hukuk ahlakının dinsel ve geleneksel ahlakın önüne konmasını isterler. İnançlardansa bilime güvenilmesini talep ederler.
Bütün bunlar bakın iyidirler, iyilerdir. Keza sistem ne olursa olsun <clears throat> demokratik bir sistem tabii elbette, yarışmacı bir sistemle, liberal demokrat bir sistemde kimileri rakiplerini düşman görürler. Yarışmayı da savaşa benzetirler. Haliyle rakiplerini düşman, yarışmayı savaş gördükleri için rakiplerini yok etmek isterler. Oysa kimileri özgür yarışmayı ve bunu da dost oldukları rakipleriyle yapmayı isterler. İyi insanlar rakiplerini düşman gözüyle görmeyenlerdir. Kötü insanlar ise rakiplerini düşman gözüyle görenlerdir. Yarışma sonunda hepsi benim olsun diyenlerdir. Evet, şimdi buradan geçelim bir habere ve o haberde iyi insan, kötü insan örneğini birlikte tanımlamaya çalışalım. Bakınız haber nasıl? Balıkesir Susurluk Belediyesi meclis toplantısında CHP'li üye Murat Kulan'ın A Milli Kadın Voleybol takımının yıldız oyuncularından Ebrar Karakurt'un isminin bir cadde veya sokağa verilmesi teklifi AKP, MHP, CHP ve İyi Partili meclis üyelerinin oylarıyla reddedildi. Canlarım, bu dört partinin seçmenleri toplam seçmenlerin 5'te 4'ü ya da %80'i. Yani her 5 seçmenden 4'ü CHP'li, AKP'li, MHP'li, İyi Partili. Geri kalan bir seçmen de işte diğer partilerden. <laughs> Sonucu gördünüz değil mi? Türkiye'deki her 5 seçmenden 4'ü kötü insan. Kötü insan. İnsana, insan haklarına, ulusala, ulusal başarıya, ulusal kadın voleybol milli takımına ve o milli takımın başarısına, onların içinden birisinin yıldızlaşmasına karşılar. İstemiyorlar adının bir sokağa ya da caddeye verilmesini. Kötü insanlar çünkü. Ruhları kötü. Kafatasının içindeki gri hücrede akıl ve ahlak anlayışı yok. Olsaydı burada hukuk anlayışı olacaktı, millet anlayışı olacaktı, insani ahlak olacaktı. Onların beyinleri bellerinin altındaki bir başka ufacık kafada olduğu için o kafayla düşünüyorlar. O kafayla düşününce de böyle oluyorlar işte. <laughs> Bilmem yanlış mı söylüyorum? Düşünün. Bana hak vermek zorunda değilsiniz ama ben böyle düşünüyorum. Evet, bir başka haber.
Seçimlerden sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun başlattığı değişim hareketinin içinde yer alan CHP Grup Başkanı Özgür Özel, bugün saat 14'te genel merkezde basın açıklaması yapacak. Değişim sürecine destek veren 30 vekille birlikte genel başkanlığı adaylığını açıklayacak olan Özel, aynı zamanda seçim sürecine ilişkin eleştirilerini ve geleceğe dair tutum belgesini de paylaşacak. Bu konudaki görüşümü, yani Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi'ne genel başkan olursa Türkiye için, CHP için değil, Türkiye için iyi olur mu, olmaz mı sorusunun cevabını şu anda verecek konumda değilim. Tahmin edecek konumda da değilim. Çünkü Özgür Özel'i iktidar partisiyle paça kasna kavga ederken gördüm sadece. Özgür Özel'in devleti nasıl yöneteceğine ilişkin hiçbir bilgim yok. Ağzı acayip laf yapıyor. Fatih Altaylı gibi. Çok hızlı ve çok güzel konuşuyor. Müthiş, hiç takılmıyor. Ama iyi bir devlet adamı mı, iyi bir insan mı bilmiyorum Özgür Özel'i. Henüz tanımıyorum. Ve hemen şu haber. Kemal Bey de Özgür Özel'in adaylığının açıklayacağı haber üzerine şu paylaşımı yaptı. Gayet güzel arkadaşlar. CHP diğer partiler gibi değildir. CHP'de her üyenin genel başkan olma hakkı vardır. Kurultaylarda çok sayıda genel başkan adayı çıkmıştır. Demokratik yollarla adaylıklarını ilan ederler. Yarın Özgür Bey adaylığını ilan edecek. Daha sonra bir başka arkadaşımız adaylığını ilan edecek. Bana mektup yazmış. Bir başka aday kim olduğunu bilmiyoruz. Öyle bir aday var mı yok mu onu da bilmiyoruz. Çünkü benim Kemal Bey'e artık güvenim eskisi kadar yüksek değil. Kemal Bey'e güvenmediğimi dahi söyleyebilirim. Net. Kemal Bey neden bu açıklamayı yaptı? Kemal Bey, Özgür Bey'in genel başkan olmasını istemiyor. Benim yorumum bu. Kemal Bey'e göre Özgür Özel ile Ekrem İmamoğlu ortak çalışıyorlar. Partiyi elinden alacaklar. Bilmem. Bana biraz fazla vehim gibi geldi. Özgür Özel tipik bir solcu. Evet, tipik bildiğimiz klasik bir solcu. Dünyada artık nesli tükenmiş. Yani öyle solculuk falan yok dünyada. Ekrem İmamoğlu'na bakarsanız solcu falan değil. Sağcı da değil Ekrem İmamoğlu. Liberal mi? Bilmiyorum yani. Hukuka saygılı mı? Yani karşıt düşüncelere pek saygılı değil. Eleştiriye gelemiyor. Pek demokrat olduğunu da söyleyemeyeceğim. Peki Kemal Bey'in kafasındaki bir başka aday ne? Demokrat mı? Liberal demokrat mı? Liberal sosyal demokrat mı? Liberal demokrat sosyalist mi? Bilmiyorum. Kemal Bey şifre verdi sadece. Ama şundan eminim. Kemal Bey Özgür Özel'in genel başkan olmasını istemiyor. <laughs> <laughs> Bana öyle geldi. Ben öyle düşünüyorum canlarım. Evet, siyasette bu kadar. Bu sabahlıkta yine bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen ensenizi karartmayın. İyi insansınız biliyorum. İyi insan olarak kalmaya lütfen devam edelim. İyi insan umutlu olan insandır. Bir değerli dostum dün geceki videomun altına 82 yaşında olduğunu, 20 senedir umutlu olmak istediğini ancak artık umutlarının kalmadığını söylemiş ve hatta 20 senedir umut ettiğinden pişman olmuş gibi biraz bana sitem etmiş. Ben de kendisine cevap yazdım. 20 yıldır umutsuz olarak devam etseydiniz, kötümser olsaydınız, karamsar olsaydınız Recep Tayyip Erdoğan iktidardan mı düşecekti yoksa çok iyi şeyler mi yapacaktı? Yok, yine aynı Recep Tayyip Erdoğan olacaktı. O halde umut içinde yaşamış olmanızın kıymetini bilin. Evet, lütfen eğer her şeye rağmen umutluysanız siz karlısınız. Bütün bu yaşanılanları kendini kahrederek yaşayanlardansanız elinize ne geçiyor? İşte gene Erdoğan Cumhurbaşkanı. Büyük ihtimalle yaşarsa 4 sene sonra, 4,5 sene sonra yine aday olur. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin hepsi büyük ihtimalle hayatta olacaklar. Bir tanesi bir tanesi gitse bile yerine Erdoğan yine kendi adamını tayin edecek. Hadi o zaman gelin kahredin kendinize. Hayır. Huzurlu olmaya çalışın, umutlu olmaya çalışın ve hepinizi çok sevdiğimi bir kez daha tekrarlıyorum. Ve hepinizi tekrar tekrar sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.